Çabuk çabuk bak, bakma bakma, topla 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 topla.
Evet.
Dibinden.
Oh.
Korkma korkma korkma. Kızım evelek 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 hadi.
Çok büyük.
Dibinden dibinden.
Dibinden koparamıyorum. Çok büyük baba.
Az dur Şükran.
Onu koparamam ben.
Az dur Fatıma toplarken. Kızım koparsana.
Ya koparamıyorum.
Bak bak bak. Öf öf. Bak debre dibinden dibinden tut bak.
Çok büyük. Dibini alamıyorum.
Üf.
Oo.
Ay şapkası düştü.
Ama çok şey kırmızı altı. Bu çok garip büyümüş.
Dur. Bakayım. Öf.
Hep ya, hep annem buluyor büyükleri.
Öyle olacak işte. Kahverengi olacak. Dur.
Hep annem buluyor büyükleri.
Kızım bunlar da büyük ya. Sen buldun bunları.
Bakayım.
Renk. Daha aşağı gitmeyin Şükran. Gel gel gel. Hani? Zikrullah. Bakayım. Ama onlar bazıları kahverengi Şükran, bazıları şey kırmızı. Bakayım az kokusuna bakayım.
Bu bence evelek.
Gel gel Fatıma.
Gene buldum.
Öf. Ona koy ya, ona koy, ona koy, ona koy.
En büyüğünü al.
Ben bunları
Bunun altı biraz yırtık bunun altı neyse.
kızım. Benim sanki.
Baba al gelsene, bir şey var burada.
Üf, Fatıma'nın eveleğine bak.
Açacağım.
Bunlar ölmüş.
Abi gelsene. Şuna bir bakar mısın? Bu ne? Bak şuna bak.
Tamam kızım. O eveleğin gel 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 gel.
Tamam alacağım da.
Bu eveleğin dibi. Daha gitme aşağı.
Niye?
Öyle gitmeyeceğiz. Gel kızım bu tarafa gideceğiz.
Ama yok ki oralarda kocaman.
Az alma alma onu alma alma alma. Gel bu tarafa gel bu tarafa gel. Az alma onu alsın Şükran.
Bir dakika.
Kızım.
Bak bak şu tarafta da var.
Üf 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 üf. Ee, harika. İşte bu. Gel.
Ha bir tane daha buldum.
Hani? Amma everek buluyorsun kızım ya. Şu anı abin kaçırdı. Koy.
Buraya da gel.
Bir dakika.
Gel. Demek ki bastığımız değil mi kızım o?
Ay, bu
Gel. Gel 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 böyle gel. Var mı başka? Önüne bakarak git.
Bakayım.
Ha bu ne? Ha bu ne? Ha bu evelek değil mi?
Aa. <laughs>
Kızım kocaman eveleği görmüyorsun.
Kocaman değil bu bir kere.
Bakayım, tut bakayım nasıl? Öf.
Kocaman değil. Ah.
Or- organik, organik. Hadi bakalım.